Yasadışı bahis dünyasının karanlık figürü Gökhan Reis, namı diğer Hızır, milyonlarca dolarlık yasa dışı kazancı ve dikkat çekici yöntemleriyle yeniden gündemde. Kripto parayla izini kaybettiren ve bahis panelleriyle servetini büyüten Gökhan Reis'in şimdi de hastane ve otel sektörlerine yatırım yaparak kendini aklamaya çalıştığı iddia ediliyor. İşte detaylar. Gökhan Reis, yasa dışı bahis ve forex faaliyetlerinden elde ettiği geliri görünmez hale getirmek için meşru sektörlere yöneliyor. Hastane ve otel yatırımları aracılığıyla kamuoyu algısını değiştirmek ve suçtan uzak bir imaj yaratmak istiyor. Ancak emniyet kayıtlarına göre bu adımlar bile yasa dışı kazancının izlerini tamamen silebilmiş değil. Bahis panelleri, bahis altyapılarına hizmet sağlayarak gelir akışını kontrol ediyor. Kara para aklama, kazancını kripto paralara çevirip hızla yurt dışına aktarıyor. Profesyonel kadro, finans yöneticilerinden sosyal medya uzmanlarına kadar geniş bir ekibe sahip ve çalışanlarına yüksek maaşlar ödüyor. Kazancını vergiden kaçırarak devlete milyarlarca liralık zarar veren Gökhan Reis, halkın cebinden çıkan parayı yasa dışı faaliyetlerine akıtıyor. Türk halkını sömüren bu düzenin arkasındaki isim, organize bir sistemle işlerini yürütmeye devam ediyor. Organizasyonun şaşırtıcı detayları: Gökhan Reis'in suç imparatorluğu bir holding gibi işliyor. Finans yöneticisi, gelirlerin kripto paralara aktarımı ve yurt dışına transferinden sorumlu. Reklam ve pazarlama ekibi, sosyal medya üzerinden bahis sitelerine kullanıcı çekiyor. Teknik destek ekibi, bahis panellerinin sorunsuz çalışmasını sağlıyor. Kendini aklamak için yatırımlar, hastane ve otel sektörlerine yapılan yatırımlar, Gökhan Reis'in yasa dışı kazançlarını görünmez hale getirme çabasının bir parçası. Ancak bu yatırımların bile kazancın kaynağını gizlemeye yetmediği belirtiliyor. Bir sonraki haberimizde daha fazla detay. Bahis altyapısına nasıl hizmet ediyor? Destek sağladığı siteler hangileri? Arkasında kimler var? Çalışanları kimler? Eğer bu haberleri ilgiyle takip ediyorsanız kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Yeni gelişmelerden haberdar olmak için bizimle kalın. Haber kaynağı Adnan S. ve Şeyhmus Y.